Şimdi işe başladığımdan beri sabahları erken uyanıp buraya gel, yani tam bugün yaptığın şeyi yapmak istiyordum. Ama bir türlü böyle 100.000 tane bahanem olduğu için öyle denk getiremedim hiç. Hep böyle son anda yarım saat kala kalkıp hazırlanıp çıkıyordum. Tam böyle artık hani yoğunluğum, yorgunluğum, stresim top noktadayken senin şeyini gördüm, paylaşımını. Meditasyonla ilgili dün. Ve uzanım meditasyon da yapmıyordum. Yani aslında böyle güzel bir gün için sanki 5'te 6'da kalkıp böyle gün doğumuyla uyanmak. Önceden öyle yapıyorduk ya birlikte. Çok özlemiştim. Bunu iş hayatına da entegre edebilirsem böyle sanki şu an mesela sahildeki tüm insanlar şanslı insanlar veya şanslı değil de böyle ne denir? Seçilmiş kişiler gibi. O yüzden güne böyle bir şekilde başlayıp sonra İzban stresindense böyle vapurda tın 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 gidip keyifle oradan işe geçmek hep yapmak istiyordum. Yapmışken de öyle video alayım dedim. Şey gibi çünkü ya hani böyle iki seçenek var elinde, yani ya stresle bir yere gideceksin ve hani zor yolu aslında daha hızlı gideceksin İzban'la 20 dakikada yarım saatte. Ama böyle insanla işte sıkıştık iş. Yani kendin seçeceksin bunun gibi ya da her sabah bir saat veya yarım saat en azından erken kalkıp vapurla yolu uzatıp ama tüm yolu bisikletle sahilde insanları göre göre böyle havayı koklaya koklaya gitmek. Bunu inşallah yapabilirim.
Ben geçiyorum otobüste ve herkes böyle yürüyor, koşuyor falan. En sevdiğim şey sabahın erken saatleri. Çok seviyorum. O yüzden böyle çok canım çekiyordu. Bir sabah gelsem, yürüsem, gitsek öyle işe falan, hep işe böyle rutinlerle falan yapsam diye. Sonra işte Zübeyir'i şey yapınca o da bana da şey oldu. Paylaşım yapınca motivasyon oldu. Şimdi böyle huzurlu bir şekilde işime gidip yani böyle küçük ufak rutinlerle daha mutlu olabiliyorsun. Çünkü iş böyle standart uyu uyan işe git çık falan yat uyu. Çok artık bunaltıyordu. Böyle şeyler tatlı oluyor.
Aynen.
Ben de özlemişim, çok güzel geldi bana da.
Aynen. Teşekkürler Zübeyir.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
<laughs>